Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birden yüze kadar olan sayıların içindeki çift sayıları alt alta yazmayı göstermeye çalışacağım. Ee, öncelikle kütüphanemizi açıyoruz arkadaşlar. Main'imizi açıyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Ve bir integer bir değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. İ değişkenimiz. For döngüsü açıyoruz. İ'miz birden başlayacak. İ'miz küçük olacak yüz birden, yani yüze kadar olacak ve i'miz i artı iki, yani ikişer ikişer artacak arkadaşlar. Printf yüzde d virgül i diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi i'miz birden başlasın, yüz birde bitsin, i'miz ikişer ikişer artsın. Yalnız şöyle bir hata yaptım, özür dilerim. Şu birden değil de ikiden başlayacak arkadaşlar. ikiden başlayıp çift sayıları yazdıracak. Deneyelim. iki, dört, altı, sekiz, on. Gördüğünüz gibi tek, e, çift sayılar şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Ne demiştik? Alt alta yazdırma. Alt alta yazdırmada ise şuraya ters slash ne yapıyoruz arkadaşlar? Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on alt alta çift sayıları yazdırdı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.